Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçgenlerde açının ikinci dersini işleyeceğiz. Burada önemli bir kural var üçgenlerle ilgili. Önce o kuralı anlatacağım. Daha sonra da bununla ilgili sorular çözeceğiz. Öncelikle kuralımıza bir bakalım. Bir üçgende bir dış açının ölçüsü, önemli kelimenin altını çizelim. Şu bir dış açının ölçüsü kendisine komşu olmayan iki iç açının ölçülerinin toplamına eşittir. Bakın önemli kelimenin altını çizdim. Bir üçgende bir dış açının, yani demek ne var burada? Bir üçgenimiz var öncelikle. Bu üçgenimizde ne var? Bir dış açımız var. Kendisine komşu olmayan iki iç açının, yani iki iç açı var. Ölçülerin toplamına eşittir. Yani toplama işlemi yapacağız. Şimdi bunu bir şeklini çizelim. Üçgenin bir şeklini çizelim. Evet. Şimdi üçgenimizi çizdik. Bu kısmı hallettik. Şimdi bir dış açı oluşturalım. Dış açı oluşturabilmek için bir köşeden 3 tane köşe var. Herhangi bir köşeden kenarı uzatmam gerekiyor. Mesela şu buradan yapalım ilk olarak. Şunu kenarı şöyle uzatabilirim dış açı yapmak için ya da bu kenarı böyle uzatabilirim. Fark etmez. Diyelim ki bunu uzattık. Şimdi bakın böyle olmaz değil mi? Bu kenarın uzantısı olması gerekiyor. Böyle de olmaz. Şu şekilde olursa olur. Evet, şu kısım bakın şuradaki kısım bir dış açı olmuş oluyor. Şimdi bu kısımda yaptık. Başka burada ne demiş bize bakın. İki iç açının. Ama nasıl iç açı olacakmış bu bakın. Komşu olmayan diyor bakın. Görüyor musunuz? Komşu olmayan. O zaman bakın buna bir bakalım. Burada komşu olan neresi? Bakın şurası komşu. Komşu iç açı. Ama biz buradaki iç açılardan hangisini almamızı istiyor? Komşu olmayan. Bak, komşu olmayan. Buna değmiyor. Komşu olmayan. Buna değmiyor. Ama bu açıya değen görüyorsunuz ki komşu. O zaman bu komşu olmayan açıları da bir çizelim.
Şimdi bunu bir denklem oluşturalım. Bunun için ne yapalım? Harf verelim. Mesela buradaki iç açıya x diyelim. Bu tabii bunun ölçüsü. Buradaki iç açının ölçüsünü de y diyelim. Bu ikisinin toplamı bakın buradaki dış açıyı verecek. X artı y. Şimdi bu taraftan çizdim. Diğer köşelerden de dış açıyı çizelim. O şekilde de oluyor. Hepsinde aynı kural var aslında. Evet, şimdi diyelim ki bu köşeden çizmiş olalım bu sefer de. Bu tarafa doğru uzatabilirim. Bu tarafa doğru da uzatabilirim. Buradan uzatalım. Bu kenarı uzatıyorum. Bakın böyle yaparsam olmaz. Böyle yaparsam da olmaz. Nasıl yapıyorum bakın. Şu şekilde uzatıyorum tam doğrultusunda. Dış açıyı göstereyim. Ölçüsü şuraya yazılacaktı. İç açıları da görelim. İç açılarda ama komşu olmayacak. Bak mesela burası komşu. Burayı almayacağız. Komşu olmayanı alıyoruz. Evet, şimdi bunlara yine harf verelim denklem yazabilmek için. Buna x dersek, buna da y diye dersek bu ikisinin toplamı buradaki açıyı veriyor. Şimdi diğer köşeden de çizelim. Bu köşeden de çizmiş olalım. Şimdi bu köşeyi uzatacağım. Ya bu tarafa ya da bu tarafa fark etmez. Buradan uzatalım. Şöyle uzatıyoruz tam doğrultusunda. Şimdi şu dış açımız şurası. İç açılarımız şunlar. Komşu olmayacak çünkü. Şimdi bunlara harf verirsek buradakine x, bunun ölçüsü x olsun. Bunun ölçüsü de y olsun. Bu ikisinin toplamı buradaki açıyı veriyor. Şimdi kuralımız bu. Basit bir kural aslında. Şimdi bununla ilgili sorular çözelim. Şimdi önce bir sorumuzu inceleyelim.
Şimdi burada bize neler verilmiş? ABC üçgenimiz var. Şimdi bakın bu x ne olmuş? Dışarıda. Bakın BC'nin uzatılmasıyla oluşturulmuş. 73 ile 45 de içeride. Bunlar iç açı ve buna komşu değil. O zaman bizim kuralımızı uygulayabiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Şunla bu iç açı, bu da bir iç açı toplamı bize dış açıyı verecek. X o zaman eşittir. Formüle göre 45 artı 73'tür. Şimdi buradaki işlemi yaparsak x eşittir. 5 3'ü topladık 8, 7 ile 4'ü topladık 11, 118. Bu şekilde bulabiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki ben bu kuralı bilmeden de bu soruyu çözebilirim. Evet, bu kural bilmeden de bu soru çözülebilir. Ama bu kural çok kısa oluyor. Hani bu kuralı bilmesen nasıl soruyu çözerdin? O zaman şöyle işi biraz da uzatmış oluruz. Önce şuradaki iç açıyı bulurduk. Nasıl buluruz bu iç açıyı? Bu iç açıyı bulduktan sonra da şu x'in toplamı 180 olduğu için oradan da x'i bulurduk. Nasıl bulurduk iç açıyı? Bu ikisini toplayıp 180'den çıkartarak bulurduk. Yani 73 ile 45'i toplayıp sonra bunu 180'den çıkarttığımızda şurayı 62 olarak bulmuş oluruz. Sonra bu x ile 62'nin toplamı 180 olduğu için bakın uzatmadan yaptım. 180'den 62'yi çıkardığımızda bakın yine 118'i bulmuş olduk ama daha uzun bir şekilde. Burada ne yapmış olduk? Çünkü burada hem önce üçgen iç açılar toplamından diğer iç açıyı bulduk. Sonra bu ikisinin toplamı 180 olacağı için 180'den bulduğumuz 62'yi çıkartarak da x'i bulmuş oluyoruz. Ama buradan bulmak ne kadar daha kolay. Bu ikisinin toplamı direkt bunu veriyor zaten. Ya ilk etapta hani bu kuralı kullanmayı belki sorularda görmekte zorlanabilirsiniz ama bunu birkaç tane soru çözdükçe buna alışırsınız. Bu kuralı bilmek önemli çünkü karışık sorularda bu bizim soruyu kolaylıkla çözmemizi sağlayacak. Çünkü karışık sorularda bu şekilde uzun uzun işlemler yaparak sonuca varamayız. Şimdi buna bakalım. Burada neler verilmiş bize? Önce bizde verilenleri inceleyeceğiz. Şimdi burada bize bir iç açı verilmiş. Bakın ABC üçgeni var. İçeride kalıyor bu 6x. Bakın buradaki 2x ne yapmış? İçeride kalıyor iç açı. Bakın bu kenar uzatılmış, dışarı yazılmış 120. Demek bu da dış açı. O zaman hemen bu formülü kullanabiliriz. Yani şöyle yapacağız. 6x artı 2x eşittir 120.
Şimdi burada x'in başında ne var bakın? 6. Buradaki x'in başında ne var? 2. Bunları topluyorduk. Ne yapıyor? 8. Sonra bu x ile alakalı olduğu için buraya x yazıyoruz. 8x eşittir 120. Şimdi burada ne yapacağız? Çarpı olan 8'i karşıya geçireceğiz. Biliyorsunuz işaret yoksa nokta demekti. Bu da çarpı anlamına gelir. Şuradaki 8'i alıp karşıya geçiriyoruz. 8 buraya ne olarak geçecek? Böyle olarak değil mi? Önce x'i yazıyoruz. 120'yi de yazıyoruz. Şimdi buraya bölü diyoruz, 8 diyoruz. Şimdi burada 120'yi direkt 8'e bölebilirsiniz. Sadeleştirerek de yapabilirsiniz. Sadeleştirerek yapalım. Şimdi 120 ile 12'nin ikisinin de ortak bölündüğü bir sayı. Ne geliyor aklınıza? 2 olabilir değil mi? Ama 2'dense daha büyük bir sayı varsa onu bölsek daha kolay olur işimiz. Var mı başka bunu sadeleştirecek bir sayı? 4 değil mi? 0'ı burada görmeyin. 12'yi 4'e bölün. 3. Şimdi 0'ı yanına yazıyorum. 8'i 4'e bölün. 2. Yani burası ne oldu? X eşittir 30 bölü 2 oldu yeni hali. X eşittir ne olur? 30'u 2'ye bölmek de çok kolay. 15. Böylelikle kolaylıkla x'i bulmuş olduk. Şimdi gelelim diğer kısma. Burada neyi sormuş? B'yi sormuş. B şıkkında ne demiş? Bakın bu harf açının ölçüsü demek. Bu da B köşesindeki açıyı demekmiş. B köşesindeki açı yerine ne yazıyor? 2x yazıyor. Yani bunun ölçüsü 2x'miş. O zaman ben 2x'in kaça eşit olduğunu bulursam sonucu bulacağım. X'i bulmuştum 15. Yani x gördüğüm yere 15 yazacağım. Başında da 2 olduğuna göre bu 2 çarpı 15. 2 ile 15 çarpacağım. Bu da 30 olur. Böylelikle de B'yi de bulmuş olduk. Evet, yine soruda verilenleri bir inceleyelim. ABC üçgeni var. Bu kenar dışarı doğru uzatılmış ve dışarıya yazılmış bir açı var. Demek dış açı. Bu da içeri doğru yazılmış. Bu köşeye bakıyorum. Bu köşede de yine içeri yazılmış bir açımız var. Şimdi burada şu ikisinin toplamı, bakın şöyle araya da kocaman bir artı koyayım. İkisinin toplamı bunu verecek. Şimdi yazalım sırayla o zaman. 30 artı x artı 10 eşittir 2x eksi 10. Ne yaptım? Bakın bunu yazdım. Artı dedim. Sonra bunu yazdım. Eşittir dedim ve bunu yazdım. Şimdi burada önce bakalım şurada yapılacak bir işlem var mı? Burada aynı tür ifadeleri topluyoruz. Ne var burada? Bakın 30. Burada ne var? 10. Bunlar kendi arasında toplanır. Çünkü ikisi artı 40 oldu. Burada da artı x var. Eşittir. Bunu aynen yazıyoruz.
Evet, şimdi burada bakıyoruz, yapacak bir işlem kalmadı. Türleri farklı. Burada yapacak bir işlem yok. Türleri farklı. Şimdi aynı türleri bir araya getireceğiz. Burada 2x var, burada x var. Şimdi ya 2x'i bu tarafa geçireceğim ya x'i bu tarafa geçireceğim. Hangisini yapmak daha iyi? Ne demiştik? Küçük, büyük ayağına giderse daha iyi. O zaman bunu bu tarafa göndereceğim. Şimdi bu durumda burada eksi 10'u da 40'ın yanına göndermeliyim. Çünkü aynı türler aynı yerde olması gerekiyor. Şimdi sırayla yazalım. 40 burada. Bunu yazmıyorum. Göndereceğimi belirtmişim. Eksi 10 buraya geliyor. Artı 10 olarak. Eşittir. 2x de burada. Bakın buradaki artı x de tam buraya geçiyor. Ters olarak eksi x. Şimdi bunlar ikisi de artı olduğu için kendi arasında topluyorum. 50. Şimdi buraya bakalım. Bunlar aynı tür. X'in başına ne var? Bakın 2. Buradaki x'in başına ne var? 1. 2'den 1 çıktı 1. Yani 1x. Şimdi buradaki 1 ile x'in arasında çarpma işareti var. Nokta var. O zaman 1 ile x'i çarpınca 1 etkisi olduğu için x, x eşittir 50. Evet, kısaca bu şekilde bu konuyu da anlatmış olduk arkadaşlar. Hoşça kalın.